Ne zaman bir zorlukla karşılaşsan, arkadaşın her zaman yanında olacak. Merak etme. Guddan bir şey söyle. Varlığıma rağmen bu evde bu kadar çok sorunla karşı karşıya olduğun için çok üzgünüm Guddan. Bugün olanlardan sonra kimseyle neden konuşmak istemediğini anlıyorum. Lütfen beni affet.
Lütfen bunu yapma Akşat.
Guddan, sana karşı yapılan bütün suçlamaların yalan olduğunu biliyorum. Çok iyi biliyorum. Hepsi yanlış. Ama canımı daha çok yakan şey ailemin sana karşı olması. Lütfen beni affet.
Akşat, onlar benim de ailem. Anlayabiliyorum yani. Bunun yüzünden kendini suçlamana izin veremem. Bir arkadaş ve koca olarak görevlerini her zaman yerine getirdin, biliyorum. Ve beni her zaman destekledin. Beni attığım her adımda destekledin. Sorunlarımla yüzleşip onlarla mücadele etmemi öğrettin. Şimdi pes etmeyeceğim. Bu sorunla da korkusuzca savaşacağım, merak etme. Beni asıl üzen şey yabancı insanlarla mücadele etmiyorum.
Ailem dediğim insanlarla savaşıyorum. Sen hiç merak etme lütfen. Ben bir yolunu bulacağım Akşat, tamam mı? Ailemizin parçalanmasına izin vermeyeceğim.
Sorun ne? Ne oldu?
Bay Akşat, size haber vermeden buraya geldiğimiz için üzgünüz ama çok ciddi bir sorun var. Bu bir aile içi şiddet vakası. Guddan Cindal'ın kendi gelini Durga Cindal'ı canlı canlı yakmaya çalıştığına dair şikayet aldı.
Memur bey, işinizi yaptığınızı biliyorum ama gördüğünüz gibi Durga Cindal sağ salim karşınızda duruyor. O oldukça iyi, her şey yolunda. Sakıncası yoksa kimin şikayet ettiğini öğrenebilir miyim acaba?
Ben ettim. Bunu yapmam gerekiyor. Durga'yı canlı canlı yakmak istedi ve bundan dolayı cezalandırılmalı. Çok üzgünüm. Ama onu savunsanız da gerçekler değişmeyecek.
Kişor, bana gerçeklerin ne olup olmadığını anlatmaya kalkma. Herkes beni dikkatlice dinlesin. Hiçbir polis memuru Guddan'ı sorgulamayacak. Kimse tutuklanmayacak. Guddan hapse girmeyecek. Bu evdeki hiçbir masuma ceza verilmesine göz yummayacağım. Bunu daha önce de yapmadım. Bunu ne kadar kısa zamanda anlarsanız sizin için en iyisi.
Ne demeye çalışıyorsun Akşat? Yalan mı söylüyorum? Lakshmi orada Guddan'ı gördü. Yalan mı? Kanıtımız sahte mi? Neden? Çünkü sen buna inanmıyorsun. Çok iyi biliyorsun ki gerçekleri saklamak için itibarını ve paranı kullanabilirsin Akşat.
Durga, düşünmeden konuşma. Düşün ve öyle konuş lütfen.
Ben gerçekleri söylüyorum. Ve ne dediğimi de çok iyi biliyorum.
Sana saygı duyuyorum. Akşat, karını ve arkadaşını desteklediğini anlayabiliyorum. Onları kurtarmak istiyorsun. Aynı şekilde Kişor da doğru söylediğim için beni destekliyor. Ama sen Akşat'sın. Kim sana karşı çıkabilir ki? Kişor, beni desteklediğin için çok mutluyum. Karının ezilmesine izin vermedin. Çok sevindim. Eğer Akşat hayatıma değer vermiyorsa lütfen şikayetini geri çek.
Ama Durga...
Hayır Kişor. Şikayeti geri çek.
Memur bey, zamanınızı aldığım için üzgünüm. Şikayetimi geri çekiyorum.
Peki Kişor. Bay Jindal, şimdi gidiyoruz. Bu sizin aile meseleniz. Kendiniz halletseniz daha iyi olacak.
Şikayeti geri çektiğimize göre bu evden ayrılmak istiyorum.
Durga! Bu evden gidemezsin, olmaz. İnan bana, ben hiçbir şey yapmadım Durga. Kişor, beni anlamaya çalış.
Hayır Guddan. Hatasını kabul etmek yerine evden ayrılmak istiyorsa o zaman istedikleri gibi gidebilirler.
Baba, dün gece olanlardan sonra Kişor ve Durga'nın hata ettiğini düşünüyorsan ben de bu evde kalmak istemiyorum. Gidelim Lakshmi.
Vardan beni dinle. Ne yapıyorsun?
Unuttun mu? Onun yüzünden seni küçük düşürmüşlerdi. O zaman da sen onu kurtarmıştın. Bugün aynı şey tekrar yaşandı. Lakshmi'yi küçük düşürdü. Sonra da Durga'ya saldırdı. Kadınlarımız güvenli değilse ben de burada kalmak istiyorum.
Akşat bir şey söyle, niye konuşmuyorsun?
Hayır Guddan. Bugün kimseyi durdurmayacağız.
Hadi gidelim.
Vardan, Vardan beni dinle.
Hayır Durga. Bunu neden yapıyorsun Durga? Sen mantıklı birisin. Bu aileyi her zaman bir arada tuttun sen.
Babaanne. Bu yüzden hepimiz bugün Durga'yı destekliyoruz.
Akşat! Akşat, durdur onları. Gitmelerine izin verme. Guddan böyle bir şey yapmış olamaz, biliyorum ben. Kimin doğru, kimin yalan söylediğini bilmek istemiyorum ben. Akşat, ailemin bu şekilde paramparça olduğunu görmek istemiyorum.
Hayır anne. Bugün ben kimseyi durdurmayacağım. Gitmek isteyenler gitmekte özgürler.
Bir dakika bekle. Vardan ve Kishore burada oldukları halde Durga ve Lakshmi güvende değillerse ben nasıl güvende olacağım? Benim kocam burada kalmıyor bile. İş seyahatlerine çıkıyor. Ben burada kalamayacağım. Sizinle geleceğim. Durga, hadi gidelim.
Akşat, herkesi durdur lütfen. Nasıl gitmelerine izin verirsin?
Durun! Lütfen gitmeyin. Her şeyin sorumlusu benim biliyorum. Bunu kabul ediyorum. Ne yazık ki hepsi benim hatam. Herkesin tanıdığı ve bildiği Saygın Cindal ailesi benim yüzümden dağılıyor, farkındayım. Ama lütfen gitmeyin, olur mu? Lütfen. Bu aileyi parçalayan kişi ben olmak istemiyorum. Bu evden gitmenize izin vermeyeceğim. Gidemezsiniz.
Guddan, ne yapıyorsun sen?
Akşat. Bu sorunun nedeni benim biliyorum. Her şey benim yüzümden oldu, kabul ediyorum. Ama bu evden gitmelerine izin vermeyeceğim Akşat, olmaz. Şimdi hatamı telafi etmemin zamanı geldi. Bu evden ayrılması gereken tek kişi varsa o da benim. O yüzden evden ben gideceğim Akşat.
Vay canına Guddan. Sonunda mantıklı bir şey söyledin. Biraz zamanını aldı. Ama en azından her şeyin sorumlusunun sen olduğunu nihayet fark edebildin. Bu aile senin yüzünden dağılıyor. Farkında mısın? Sonunda doğru kararı verdin.
Guddan, böyle bir şey yapmana gerek yok. Lütfen.
Bunu yapmam lazım Akşat. Bu ailenin parçalanmasını istemiyorum ben.
Sana kimseyi durdurmana gerek olmadığını söylediğimi hatırlıyorum. Söyle bana. Hiçbir hatan yokken neden sen evden ayrılıyorsun? Anlat.
Bütün aile yerine evden sadece ben ayrılırsam daha iyi olacaktır. Bu eve sadece birkaç ay önce geldim. Ama onlar yıllardır burada yaşıyor. Akşat, ben bu ailenin kayınvalidesiyim değil mi? Kayınvalide olarak gelinlerimin ve damatlarımın evden gidişlerini nasıl izleyebilirim söylesene.
Hayır Guddan.
Hayır Akşat.
Anlamıyorsun.
Bu sefer sen beni dinleyeceksin. Bu evden gitmemi engelleyemeyeceksin.
Tamam. Hepiniz gidebilirsiniz. Kimseyi istemiyorum. Siz gelmeden önce de yalnızdım. Tekrar yalnız kalmak benim için sorun değil. Guddan çok akıllısın. Kendi kararını kendin verebilirsin. Bana danışmak gibi bir niyetin yok nasıl olsa. Al bunu ve git. Hadi git.
Bu aynanın karşısında arkadaşım bana bir tavsiye vermişti. Her zaman neysek o olmalıyız. Her zaman kalbimizi dinlemeliyiz. Ve bugün tamamen kalbimi dinliyorum Akşat. Ve elbette kararımdan dolayı kırıldığının farkındayım. Ama biraz bana güven Akşat lütfen. Göreceksin. Ailesinin mutluluğu için kimler kimler sürgüne gönderildi biliyorsun. Ben sıradan bir kızım Akşat.
Lütfen Akşat. Lütfen bırak da gideyim. Beni durdurma. Lütfen. Akşat, ben çok aptalım. Beni durdurmaya çalıştığını sanmıştım. Giderken bile kendimi aptal yerine düşürdüm. Hayır duanı almak istiyorum.
Sana her zaman dua edeceğim Guddan Gupta. Hatanı fark ettiğin ve sonunda doğru kararı verdiğin için gerçekten çok mutluyum. Sen de mutlu ol.
Dur. Guddan hepinize bu evden gideceğine dair söz verdi. Kararına saygı duyuyorum. Ama kimse tek başına sürgüne gönderilemez. Bir karar verdim kısacası. Guddan bu evden ayrılırsa onunla ben de gideceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.